Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru domatesle yapabileceğiniz nefis bir salata tarifi hazırladım sizlere. Yapması sadece beş dakikanızı alacak. Şimdi bu güzel tarifimizin yapımına hep birlikte geçelim. Kuru domateslerimizi ikiye bölüyorum. Bu domatesleri yazın kendim kurutmuştum. İnce ince dilimleyip gerçekten çok güzel kurumuşlardı. Şöyle bir kaba alıyorum. Kuru domateslerimin üzerine yumuşaması için sıcak su ilave ediyorum. Domateslerim ıslanırken ben de salatamın sosunu hazırlayacağım. Birkaç dakika boyunca zaten sıcak suyun içinde beklemesi yeterli. Uygun bir kaba bir yemek kaşığı nar ekşisini ilave ediyorum. Aynı kaşıkla iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Böyle çok az limon sıkıyorum. Sosumun üzerine bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. iki diş ezilmiş sarımsağı ilave ediyoruz. Ve güzelce sosumuzu karıştırıyoruz. Domateslerimin sıcak suda bu kadar beklemesi yeterli. Sularını süzüyorum. Bakın yumuşadılar. Domatesleri süzdükten sonra üç dört adet kıymış olduğum cevizleri üzerine ilave ediyorum. Şöyle birkaç dal maydanoz ve de son olarak hazırlamış olduğum sosumu salatamın üzerine döküyorum. Tuzunu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle yeteri kadar tuzunu da ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Mis gibi kokuyor. Kuru domatesin sarımsağın verdiği o koku. Gerçekten nefis bir meze. Salatamızı servis tabağına alıyorum. Salatamız hazır. Gerçekten yemeleri doyum olmayacak. Şöyle nefis lezzetli bir salata, lezzetli bir meze. Ee, siz de bunu yemeklerinizin yanında, mangalların yanında yapabilirsiniz. Bu salata sizi gerçekten kuru domates müptelası yapacak. Bundan sonra yazın bol bol kurutmayı ihmal etmeyin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.